Buna göre hangisi yanlıştır? Sevcan, belirli bir şekli vardır, bulunduğu kabın şeklini alır. Belirli bir şekli olmasaydı sıvı derdim. Ama belirli bir şekli olduğuna göre bu bir ince yapı taneli bir katı olabilir. Mesela tuz, pirinç, şeker. Belirli bir hacmi vardır ama şekli yoktur. Sıvılar olabilir. Belirli bir hacmi ve şekli yok. Kesinlikle gaz. Hangisi yanlıştır? Sevcan tuttuğu madde süt olabilir. Ama şekli var diyor. Kola olabilir. Doğru, sıvı demiştik. Su buharı, evet. Sevcan tuttuğu madde pirinç olabilir. Cevap A. Kullanılan ayırma yöntemi hangisidir? Özellikle mandıralarda sütler büyük kazanlara katılmadan önce içindeki saman, çöp ve benzeri maddelerden arındırılmak için süzgeç. Süzgeç neydi? Süzme yöntemiydi. Aşağıdaki karışımlardan hangisinin içinde karışımı oluşturan maddelerin her biri ayrı ayrı görülebilir? Yani içinde çözümlenmeyecek. Tuzlu su. Tuzlu suyun içine karıştığın zaman içinde kaybolur. Şekerli suda havayı zaten göremiyoruz. H iki O'dan oluşuyor. Ama çakıl ve kumu görebiliriz ve hatta eleme yöntemiyle ayırabiliriz. En basit yöntemle. Mıknatıslarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Soru köküne dikkat edin. Zıt kutuplar birbirini çekerler. Evet. Mesela S ve N ya da N ya da S. Aynı kutuplar birbirine iter. Yani N, N, S, S. Parçalar mıknatısa özelliğini kaybetmezler. Sadece etki alanı değişiyor, azalıyor. Ortadan ikiye böldüğümüz zaman ya da S ve N. Bunu tam ortadan kırdığın zaman S ucuydu zaten biliyorsunuz. Burası neydi? Tam zıttı olur. Bu taraf ne olur? Yine bu taraf S olur. Ama sadece etki kuvveti azalır. Temas gerektirmeyen kuvvet uygular. Doğru. Cisimin yere düşmesini sağlayan ve yerin merkezine doğru olan kuvvete, hatta bunu bulan kişi Newton'du. Bulma yöntemi neydi? Bir elma ağacının altında yatarken başına bir elma düşüyor. Bunlar da çıkıyor sınavlarda. Yani yer çekimi kuvveti. Yer çekimiyle arası olmayan K'nın ileride yaşayacağı sıkıntı hangisi olabilir? Değildir. Yeterli kalsiyum almadığı için dişleri kırılır. Doğru. Daha az kalori harcadığı için daha sağlıklı olur. Enerji veren besinler yemediği için kısa sürede yorulur. Yeterli beslenmediği için gelişimi yavaşlar. Daha az kalori alarak zayıflanmaz. Vücudun sistemin sürekli hareket halinde olması gerekiyor. Şekildeki tabloda verilen olaylardan kaç tanesi ısı alarak gerçekleşir? Mumun erimesi. Suyun donması ısı verir.
Suyun buharlaşması ısı alır. Yağmurun yağması, kar yağması ısı verir. Soğuduğu için. Tereyağın erimesi ısı alır. bir, iki, üç. Yağmur yağması yoğunlaşma. Kuvvet bir cisimde şekil ve yön değiştirebilir. Aşağıdakilerden hangisinde şekil değişikliği yaşanmaz? Telin bükülmesi, süngerin sıkılması, elmanın yere düşmesi, kalemin kırılması. Şu yönden düşünelim. Aralarındaki hangisi esnek maddedir? Çok sert bir şekilde yaptığın zaman kalem kırılır. Elmayı çok şek-, sert bir şekilde aşağı atarsan parçalanır. Tel kırılabilir ama süngerde sıkıntı olmaz. Çilek, portakal, domates, limon. Bu besinlerde bol bulunan vitamin çeşidi hangisidir? Sen limonu gördüğün zaman, hastalandığın zaman bu vitaminden bol bol alman lazım. C vitamini istiyorsan bundan ye derler. Aşağıdakilerden hangisi alış-, alışveriş sırasında dikkat etmemiz gereken hususlardan değildir? Ambalaj üzerindeki gıda içeriklerini okuma. Kesinlikle okurum. Paket üzerinde bulunan son kullanma tarihine dikkat ederim. Ürün üzerinde Tarım Bakanlığı'nın izni olup olmadığını kontrol ederim. Katkı maddesi fazla ürünleri seçme. Katkı maddesi fazla olan ürünü seçmem açıkçası. Tam tersine seçmem.